Merhaba, ben Belin Beneza Yensarfati. Uzun yıllardır eğitici ve içerik geliştirici olarak çeşitli ulusal ve uluslararası sivil toplum kuruluşlarında yer aldım. Sivil toplum içerisinde Yahudilerle ilgili ve diğer azınlıklarla ilgili bazı projelerin koordinatörlüklerini de yürüttüm. Yakın zamanda da İstanbul'daki Sefarad Yahudi toplumunun yaşam döngüsü pratikleri üzerine olan doktora tezimi tamamladım. Un Libro Avierto projesinde içerik geliştirme uzmanı olarak yer aldım. iki bin yirmi beş yılının Mart ve Ekim ayları arasında yürüttüğümüz bu projede Yahudi çalışmaları alanını Türkçe olarak tanıtmayı amaçlıyoruz. Bu kapsamda yapılan çalışmaların bir ayağı da bu konularla ilgili olan kişilerle konu hakkında ön bilgisi olan ya da olmayan katılımcılara uygun atölyeler hazırlamakta. Hazırladığımız dört atölyeyi hem çevrimiçi hem yüz yüze uygulanabilecek şekilde etkileşimli ve deneyimsel öğrenme yöntemleriyle tasarladık. Katılımcıların yalnızca bilgi edinmelerini değil, araştırmayı, tartışmayı ve birlikte düşünmeyi deneyimlemelerini istedik. Tüm atölyeler yaklaşık bir saat sürüyor ve her biri Yahudi kültürünü, kimliğini ve gündelik hayatlarını farklı bir açıdan ele alıyor. İlk atölyemiz Dünyada Yahudi Toplumları Müzeler Üzerinden Keşif adını taşıyor. Katılımcılar dünyanın farklı yerlerindeki Yahudi müzelerini tanıyarak bu müzelerin kültür aktarımındaki rolünü tartışıyor ve keşfediyor. İkinci atölyemiz günümüzde Türkiye'de Yahudi toplumu. Bu çalışmada geçmişe değil, bugüne bakıyoruz. Bugün İstanbul'da, İzmir'de ve diğer şehirlerde yaşayan Yahudilerin gündelik yaşamlarını, kurumlarını, bayramlarını ve sembollerini inceliyoruz. Ayrıca yapay zeka destekli araçlarla güvenilir bilgiye ulaşmanın yollarını tartışıyoruz birlikte. Üçüncü atölyemiz kültürlerin müziği, dili ve lezzeti. Burada Aşkenaz, Sefarad ve Mizrahi kültürlerinin müzik, yemek ve dil zenginliğini keşfetmeyi amaçladık. Katılımcılar bu kültürel çeşitliliğin Türkiye bağlamında nasıl teslim, tem-, temsil edildiğini öğreniyorlar. Dördüncü ve son atölyemiz ise Yahudi kimliklerinde çeşitlilik. Bu atölyede ön yargılar üzerine düşünüyoruz. Yahudi kimliğinin tek bir biçimi olmadığını, çok katmanlı ve kesişimsel bir yapıya sahip olduğunu tartışıyoruz ve konuşuyoruz. Öğretmenler, kolaylaştırıcılar, gençlik çalışanları ve merak eden herkes bu eğitim materyallerini topluluklarıyla birlikte uygulayabilirler. Un Libro Avierto bir bilgi projesi olduğu kadar aynı zamanda merak etmeye, öğrenmeye ve diyalog kurmaya bir davet.